Cevizli irmik helvası tarifi. 4 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz tencereye. Ve tereyağı güzelce eritiyoruz. Bir taraftan da şerbeti için 2 su bardağı süt, 1,5 su bardağı da şeker ekliyoruz. Ve ocağa alıyoruz. Şeker eriyinceye kadar sütümüzü ısıtıyoruz. Eriyen tereyağımıza 2 su bardağı irmik ekliyoruz. Ve iyice irmiğimizi kavuruyoruz. İrmiğimizin rengi böyle hafif kahverengiye dönmeye başlayacak. İrmiğimizi iyice kavurduktan sonra isteğe göre içine ceviz eklenebilir. Ve birazcık da içine ceviz ekliyoruz. Ve tekrardan biraz cevizi de içinde kavuruyoruz. Şimdi şerbetimizi ekliyoruz yavaş yavaş. İrmiğimiz sütünü çekecek zaten. Tencerenin kapağını kapatıp altını da kapatıp yavaş yavaş demliyoruz irmiğimizi. Bu aşamada dediğim gibi altını kapatmış oluyoruz ki yavaş yavaş demlensin. Ve irmiğimiz sütünü çekti. Helvamız hazır. Şimdi sunum için pilav kasesi de olabilir. Ya da yapışmayacak bir kaseniz varsa ona da sunum yapabilirsiniz.
Biz biraz helvamızdan ekliyoruz. İçine kaymak koyacağız ama siz yanına dondurma da ekleyebilirsiniz. Helva ile dondurma da yan yana çok güzel gidiyor. İçine bir yemek kaşığı kaymak ekledik ve tekrardan helvayla kapatıyoruz. Ve tabağımıza artık çevirebiliriz. Cevizli irmik helvamız hazır. Bu tarifi denemenizi öneririm. Çok lezzetli bir tarif.